Allah Allah, nerede bu telefon, nerede?
Yok efendim, her yere baktım bulamadım. İçeride de değil.
Kızım bir de odaya bakıver, belki orada bıraktım.
Tabii.
Nerede bu telefon, nerede?
Hasan dede aldı.
Oğlum, Hasan deden hareket edemiyor ki. Konuşamıyor da nasıl alsın telefonu?
Konuşuyor.
Ne diyorsun sen?
Buldum efendim.
Neredeymiş kızım?
Yukarıda komodinin üzerinde kalmış.
Sağ olasın. Ya Hasan dede aldı diyor. Çocuk işte. Bir sandık hayal, bir çuval hikaye.
İpek ne kadar mutlu. İlk defa bizden başka biriyle bu kadar iyi anlaşıyor.
Öyle vallahi hala.
Ama sadece İpek değil. Senin de gözlerin parlıyor Ayşe'yi görünce.
Ne alakası var hala?
Onu da sen anlatacaksın artık. Nasıl pastalar?
Çok güzel.
Bakalım iyileşme ihtimalin var mı Hasan Efendi?
Ölmüş bunlar. Taş gibi. Senden bir halt olmaz artık.
Küçük adam.
Baran amca.
Bak. Siparişlerini getirdik.
Krem çalışacak yine.
Baran, hadi sen de otur biraz. Dinlen, yoruldun.
İyiyim ben, iyiyim.
Oğlum, Dilan doğru söylüyor. Seni oda tutmak için yatağa bağlamak lazım. Hem yeni iyileştin daha, kendine dikkat et biraz.
Azade anne, bu yatağa bağlama fikri gerçekten de çok iyiymiş. Artık Baran sözümü dinlemezse kendi bilir.
Peki tamam. Emir demiri keser. Söz. Bundan sonra dikkat edeceğim. Tamam?
Oğlum. Küpeyi kuyumcuya satan adamı buldum. Kapıda bekliyor.
Baran şimdi dikkat edeceğim demedin mi?
Oğlum yavaş, oğlum.
Neredeydin?
Önemli değil. Küçük bir işim vardı. Kim o?
Numan. Söyle Numan. Doktorlar.
Nihat'ı uyandırmayı deneyecekler.
Ne olmuş? Ne diyor?
Doktorlar Nihat'ı uyandıracakmış.
Söyle. O küpeyi nereden buldun?
Affet ağam, bir cahillik ettim.
Söyle!
Oto yıkamacıyım ben ağam. Arabalardan birinden çıktı, ben de aldım. Muhtaçlığın gözü kör olsun. Vallahi hırsız değilim ben.
Kimin arabasından çıktı? Söyle yoksa pişman ederim seni.
Nihat Karabey'in arabasıydı ağam.